Merhabalar herkese, GamerZone kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft'ta en kolay demir farmını nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Hemen başlayalım, hiç uzatmadan başlıyorum. Gerekli olan eşyalar bunlar. Ben size bu videonun başında bunları vereceğim zaten. Düz taşımızı alıyoruz ve yukarıya on blok çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on blok çıktık. Yanlardan iki şeklinde, şöyle yanlardan iki şeklinde bunu uzatıyorum ben. Daha sonra bunun içini kaplıyorsunuz ve bu şekilde beşe beşlik bir alanınız olacak. Daha sonra elimize cam bloğunu alıyoruz ve buradan bunun etrafını şu şekilde kaplıyoruz. Sadece bir blok bırakıyoruz ve buraya beş tane yatak koyuyorsunuz. Şu şekilde beş tane yatak koyuyorsunuz. Daha sonra elimize fıçıyı alıyoruz. Buradan bir, iki, üç camın boşluğundan üç tane buraya, iki tane de buraya koyuyorsunuz. Daha sonra tekrar elimize camı alıyoruz ve bunların üstüne iki kat daha çıkıyoruz. İki kat daha böyle çıktık. Elimizde böyle bir yer oldu. Daha sonra buraya sizin köylü çekmeniz gerekiyor. Ee, köylüyü artık raylarla falan çekebilirsiniz. Ben sadece göstermek amacıyla buraya koyacağım. Şurayı iki tane camla kapatalım. Buraya beş tane köylü koyuyorsunuz. Bu şekilde beş tane köylü koydum. Daha sonra geliyorsunuz. Burayı düz taşla kapatıyorsunuz. Düz taşla burayı kapattık. Ee, bundan sonrasında arkadaşlar geliyorsunuz. Şuradan fıçıların olduğu yerden dört tane blok kırıyorsunuz. Buraya bir, bir tane sandık ve sandıklara şöyle huni bağlıyorsunuz. Daha sonra şuradan taş bariyerinizi, duvarı, duvarınızı alıyorsunuz. Ve şuradan şu şekilde üç kat olacak şekilde yukarıya çıkıyorsunuz. üç kat olacak şekilde yukarıya çıkalım hemen. Böyle bir şey olacak. Daha sonra yapmanız gereken şey arkadaşlar, geliyorsunuz buraya. Su alıyorsunuz, tabela alıyorsunuz. Tabelamızı alıyoruz şu hullenin olduğu yerden, şu değil, şu ikinci bloktan bir tane, şu ikinci bloktan bir tane ve şunun altına bir tane koyuyorsunuz. Lavı buraya, suyu da buraya koyuyorsunuz. Bu şekilde olacak. Bu köylülerin çalışması için bir tane de zombi eklememiz gerekiyor. Şu üç tane fıçının olduğu yerden şu karşımıza bakıyoruz. Buraya geliyoruz.
Şöyle blokları koyuyorsunuz. Şuraya da bir tane zombi yanmasın diye bir tane şey koyuyorsunuz. Buraya yine aynı şekilde raylarla falan zombi çekebilirsiniz. Şuraya bir tane zombi koyuyorsunuz. Bu zombiye ad etiketi yapıştırmanız gerekiyor. Yoksa çalışmıyor. Ben bunu daha önce denedim. Geliyorsunuz. Bir tane ad etiketi alıyorsunuz. Ad etiketinin ismini arkadaşlar zombi olarak değiştiriyorsunuz. Böyle zombi yazacak. Daha sonra geliyorsunuz, bu zombiye bir isim veriyorsunuz. Daha sonracığına golem burada doğmasın diye ve köylüler korkması için şuradaki üç camı açıyorsunuz. Şuralara taş tuğla, şuralara da düğme koyuyorsunuz ve burada golem doğmaması gerekiyor. Daha sonra yapacağımız başka bir şey kalmıyor. Gördüğünüz gibi şu an bütün her şeyimiz hazır. Tek yapmamız gereken şey burada e, golemin doğmasını beklemek. Şöyle bir time set, mesela night çekebiliriz. Night'ta daha çok doğuyor gibi geldi çünkü bana. beş tane köylümüz var, beş tane yatağımız var. Zombi var. Zombiye isim taktık ve gördüğünüz gibi burada golem doğuyor. Sürekli golem doğacak ve golem öldükçe bize demir verecek. Demir ve çiçek verecek bize. Sürekli böyle böyle golem doğuyor ve sürekli burada istediğiniz kadar kasılabilirsiniz. Hatta bu farmı biraz daha büyütebilirsiniz. Ee, videomuz bu kadardı. Çok kısa bir video, çok kullanışlı bir video olarak size göstermek istedim. Ee, bundan daha başka farm videoları gelecektir. Ee, daha çok farm videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.